Allah için salavata, meyyit için duaya, hazır olan cenazenin namazını, hazır olan imama uyup kılmaya, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem kardeşlerim, tabi helallik diyoruz ama yani onun üzerinde hiçbir hakkımız yok. Musallada yatan, vatanımız için canını feda eden Hasan Taş kardeşimize hakkınızı helal ettiniz mi? Helal olsun! Hakkınızı helal ettiniz mi? Helal olsun! Hakkınızı helal ettiniz mi? Helal olsun! Allah hepinizden razı olsun. Cümle şehitlerimizin ruhunu şad eylesin. Cümle şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.